Bugün aylardan Nisan, günlerden yirmi üç. Bundan yüz bir yıl önce. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide
Büyük Millet Meclisimiz açıldı.
Mustafa Kemal ilk meclis başkanımız seçildi. Ankara'da o gün farklı bir onur vardı.
Ankara o gün bir başkaydı.
Dualarla, coşkuyla ilk meclisimiz açıldı.
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide bir cuma günü.
Sanki bir bayram günüydü.
Haydi çocuklar, bugün bizde.
Haydi çocuklar, bugün bizde.
Bayraklar elimizde, bayraklar her yerde.
yüz bir yıl önceki heyecanla
kutlayalım çocuk bayramımızı. Kutlayalım bu özel günü.
Şenlik olur bu dünya çocukların sesiyle.
yirmi üç Nisan Atatürk çocuklara etti hediye. Bu güzel yurdun, bu devletin
sahibiyiz biz çocuklar. Yapacak çok işimiz var. Vatan hizmet bekliyor.